Herkese merhaba, Migros TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben yemek yazarı Hülya Meral. Cep yakmayan, bütçe dostu tariflerle sizlerle birlikteyiz Migros TV'de. Bugün Karadenizlerin çok yakından bildiği kaygana yapacağız. Kayganın ana malzemesi ıspanak ama siz onun yerine başka bir şey de kullanabilirsiniz. Gelin hadi hep birlikte bütün malzemelerimize bakalım şimdi. Şöyle 1-1,5 bağ kadar ıspanağımız var. 4 yemek kaşığı kadar un kullanacağım. 3 tane yumurtam var. 1 yemek kaşığından böyle silme yemek kaşığı gibi tuz kullanıyorum. Bir orta boy havucum var. 1 su bardağı süt kullanacağım ve kayganamı kızartmak için şöyle bir güzelce çıtırdaması için de hafif bir yağ gezdireceğim. Hadi isterseniz başlayalım tarifimize. İlk olarak yumurtalarımızı kırarak ve onları çırparak başlayalım. 1 su bardağı süt kullanacağım demiştim. 200 mililitre kadar ölçüp onu da ekliyorum. Çırpma telimle çırpmaya başlıyorum. İçerisine 4 yemek kaşığı unumu ilave edeceğim. Unumun topaklanmamasına dikkat ediyorum. Yine o yüzden çırpma teliyle pürüzsüz hale gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Silme yemek kaşığı tuzumu da şöyle ilave edeceğim. Kayganamın sıvı kısmı hazır oldu. Şimdi içine katacağım diğer katı malzemelerimi doğrama zamanı. Bunu biraz böyle kenara alıyorum. Ispanağın saplarını kesip iri iri böyle doğrayabiliriz. Çok da minik yapmanıza gerek yok. Başlarını alıyorum. Bunu yumurtalı olan karışımın içine ekliyorum. Bir patates soyacağı yardımıyla bunu da böyle soyuyorum. Evet, rendeledim. Şimdi havuçlarımı da ıspanağımın içine ekliyorum. Güzel bir karışım elde ettik. Şimdi ocağımı yaktım. Yağımı gezdiriyorum tavada. Yağımızı gezdirdik. Biraz kızmasını bekliyoruz. Yağım kızdı. Şimdi karışımımın yarısını tavama alıyorum. Tavamı güzelce yaydıktan sonra alt tarafı pişmesini bekliyorum. Sonra bir tabak yardımıyla ters çevireceğim. Öbür tarafında pişirmeye başlayacağım.
Kayganın bir yüzü pişti sanırım. Şöyle alttan kontrol ediyorum. Siz de böyle bir spatula yardımıyla altını şöyle bir kaldırıp hafif bakabilirsiniz. Olmuş, yapışmıyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Asıl işin en sihirli kısmına geldi. Bir tabak yardımıyla dediğim gibi ters çevireceğim. Şöyle örttüm üzerine. Öbür tarafını çevirdim. Bakın nar gibi kızarmış. Şimdi tavamın diğer tarafına da altına da yine kızartmak için çok az bir yağ gezdiriyorum. Şöyle bakın kaydırarak tavama bırakıyorum. Şimdi bu tarafında kızarmasını bekliyorum. Ve mis kokulu, şöyle ıspanaklı, havuçlu kayganamız hazır. Karadeniz usulü kaygana yaptık bugün. Siz de benimle birlikte cep yakmayan, bütçe dostu ekonomik tarifler yapmak istiyorsanız lütfen Migros TV'nin YouTube kanalını takipte kalın ve şuradan bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.